Duydun mu? Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi'nde bir araştırma yapılmış. Yapay zeka ve muhasebe eğitimi üzerine.
Hı hı. Gerçekten mi? Ne bulmuşlar?
Şey, öğrencilerin yapay zeka algıları ve kaygı düzeyleri orta seviyedeymiş. Ama ilginç olan, birinci sınıf öğrencileri yapay zeka uygulamalarıyla etkileşim konusunda daha az kaygılıymış.
Anlıyorum. Neden acaba?
Yani belki de daha genç olmaları, teknolojiye daha yakın hissetmeleri, bu yüzden daha rahatlar.
Evet, olabilir. Peki öğrenciler genel olarak yapay zeka hakkında ne düşünüyorlar?
Yapay zekanın muhasebe eğitiminde verimliliği artıracağını ve derslerin anlaşılmasını kolaylaştıracağını düşünüyorlar.
Harika.
Olumlu bir bakış açısı yani.
Ama hala bazı endişeleri var mı?
Evet, mesela yapay zekanın insanları tembelleştirebileceği veya güvenlik konularında tehdit oluşturabileceği konusunda kaygıları var.
Anlıyorum. Bu kaygıları nasıl azaltabiliriz sence?
Eğitim ve bilinçlendirme ile öğrencilere yapay zekanın nasıl doğru kullanılacağını anlatmalıyız.
Kesinlikle. Peki, ders müfredatları bu konuda güncelleniyor mu?
Henüz tam olarak değil ama artık güncellemenin zamanı geldi.
Evet, katılıyorum. Öğretmenlerin de bu konuda eğitilmesi gerekiyor.
Evet, yani nasıl desem hepimize görev düşüyor.
Aynen öyle. Bu araştırma bize önemli veriler sunuyor.
Kesinlikle. Öğrencilerin ihtiyaçlarını anlamak için iyi bir fırsat.
Evet. O zaman yapay zekayı eğitimde daha etkin kullanmak için adımlar atmalıyız.
Aynen öyle. Ve bu sayede hem kaygıları azaltabilir hem de verimliliği artırabiliriz.
Kesinlikle. O halde işe koyulalım.